Herkese merhaba. MEXT kurulduğundan bu yana sanayi, teknoloji, eğitim ve inovasyonu bir araya getirerek ekosisteme çok önemli katkılar sağlıyor. Dijitalleşmenin olmazsa olmaz olduğu bu dönemde sanayi kuruluşlarının Endüstri 4.0'a geçişlerini kolaylaştırması ve üretim süreçlerinde verimliliği arttıran dijital çözümler sunması çok değerli. Bunu yaparken de bu kuruluşları yerli ve global teknoloji sağlayıcıları, startuplar, üniversiteler ve danışmanlık firmalarıyla buluşturması büyük katma değer sağlıyor. Tabii ki bu süreçte önemli konulardan biri de iş gücünün dijital dönüşüm sürecine uyum sağlaması. Buna yönelik olarak da sağladığı eğitim programlarının ülkemiz için çok kıymetli olduğuna inanıyorum. Cisco olarak bu vizyonun bir parçası olmaktan çok büyük gurur duyuyoruz. IT/OT sistemlerinin entegrasyonuna yönelik güvenli ağ çözümlerimizi MEXT'in endüstriyel demo uygulamaları üzerinde sergilemenin ekosisteme önemli katkılar sağladığına inanıyoruz. 5 yıl önce MEXT'i ilk ziyaret ettiğimde çok heyecanlanmıştım. Fabrika alanı, demolar, yurt dışı kuruluşlarla işbirlikleri son 5 yıl teknolojinin özellikle de yapay zeka ile daha da hızlandığı bir dönem oldu. MEXT tüm bu değişimi, dönüşümü ekosisteme katkısını arttıracak ve şirketleri bu dönüşümü hazırlayacak şekilde mükemmel yönetti. Tüm MEXT ekibinin emeklerine sağlık. Daha nice üretim ve inovasyon dolu yıllar diliyorum.